Merhabalar sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, Ay burcu yengeç olan sevgili dostlar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili dostlar, bugün sizler için tarot kartlarımıza aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu, pişman mı, adım atacak mı buna bakacağız efendim. Sizler de lütfen o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın, hep beraber açılımımıza başlayalım. Şu anda aklınızdaki kişinin enerjileriyle bir başlayalım efendim. Nelerle uğraşıyor aklınızdaki kişi? Ondan sonra da sorumuzu soralım. Abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle zamansız zamana diyorum efendim. Bakalım aklınızdaki kişi şu anda nelerle uğraşıyor sevgili yengeçler. Hadi bakalım, Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. Balık kartıyla geldi aklınızdaki kişi. Hazine dedi efendim burada ve fareler. Detaylandıracağız. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, bir yıllık öngörü, yükselen burcunuzu öğrenmek, tarot açılımları için 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili yengeçler. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi balık kartıyla geldi. Yani şu anda bu kişi inanılmaz hayaller kurduğundan bahsediyor. Şu anda bir hayalperest gibi hayallere dalmış vaziyette kişi sevgili yengeçler. Ama bu hayalleri kurarken kişide tedirginlik de var. Böyle bir korku da var efendim. Hayalleriyle alakalı. Öte yandan hazine kartı var burada. Der ki yani kişi burada bir kişiden de bahsediyor olabilir. Yani onun için çok değerli, çok kıymetli birisini kaybetmek de olabilir burası. Ya da finansal anlamda bir şeyleri kaybetmiş olabilir sevgili dostlar burada. Ama o kişi ise bu kişi hala benim içimde diyor efendim burada kişi bize. Ve fareler kartıyla beraber kişinin şu anda hayatında bir anlaşmazlık var sevgili dostlar. Fikir ayrılıkları var, tartışmalar, çekişmeler, uyumsuzluklar var. Çevredeki insanlarla olumsuz enerjilerde kişi şu anda. Öte yandan burada labirent kartımız var. Aslında kişi gerçekten bir karmaşanın içinde kaybolduğundan bahsediyor bize sevgili yengeçler burada.
Ve maske kartı var. Ya kişi hakikati, olanı, kendi düşüncesini herkesten saklıyor ya bu kişinin etrafındaki insanlar maske takmış. Burada hakikat yok. Saklanan durumlar var. Dürüst olunmayan durumlar var hayatında öte yandan bu kişinin. Yine burada bu kişinin çocukları varsa çocuklarıyla alakalı meseleler gündeminde olabilir yine burada. Ama hayır çocukları yok Zübeyde Hanım diyorsanız kişi yeniden doğuşla alakalı, yeniden doğmak istediğinden bahsediyor. Her şeyi, kendini, hayatını yenilemek istediğinden bahsediyor sevgili yengeçler burada bize. Yenilik ve daha samimi bir başlangıç, daha dürüstçe bir başlangıç yapmak istediğini de belirttir yine bize bu kartımız. Evet sevgili yengeçler, aklınızdaki kişi bu şekilde geldi efendim sizin için. Şimdi Laro Tarot destemi kullandım bu açılımda. Soralım bakalım, aklınızdaki kişiye odaklanın. Ay aldım kabul ettim kartlar geldi sevgili dostlar. Sizi düşünüyor mu? Evet, gördüğünüz gibi kartlar attı. Şu anda sizi düşünüyor mu dedik. Ve geçiş kartı var. Bunu verdi bize. Tamam. Peki pişman mı? Tam da şu anda an itibariyle. Kişi pişman mı sevgili dostlar? Asılmış adam. Zenginlik. Yıldız kartı. Peki bir adım atma olasılığı nedir efendim bu kişinin size? Tam da şu anda an itibariyle. Bakalım. Kaos dedi. Kader çarkı ve meditasyon. Şimdi sevgili değerli yengeçler, kişi sizi düşünüyor mu dediğimizde yargı ve su kartını attı gördüğünüz gibi. Şimdi yargı kartı bize ne söylüyor burada? Şimdi kişi adaletle ilgili bir mevzu var burada bir kere. Diyor ki seninle ilgili bir uyanış yaşadım ben, yaşıyorum. Sana yaşattıklarımla alakalı bir uyanış bu.
Yani bir vicdan azabı var. Biz zaten burada sorduk ama kişi zaten bununla geldi. Yani bu kart attı. Zaten en büyük yarası içinde pişmanlığı var. Yani bu pişmanlık kişinin tüm hücrelerini kapladığı için zaten direkt o kartımızı attı sevgili dostlar. O kadar yaralı. Yara verdiği yerden belki de yaralı. O kadar pişman yani. O kadar büyük bir vicdan azabı var burada. Çok büyük bir içsel sorgulamayla beraber. Bakın. Belki bulunduğunuz şu nokta, geldiğiniz şu nokta. Yani bu noktada kişi tamamıyla suçlu. Gerçekten. Yani kişi net suçluluk hissediyor. Yani benim yüzümden olduğunun çok farkındayım şu an diyor. Sana karşı davranışlarım, sana yaptıklarım, ben öyle davranmasaydım, ben öyle yapmasaydım biz şu anda bu durumda olmazdık diyor efendim yargı kartıyla. Çok değerli bir karttır bu. Ve kişi bunu yüzeysel değil, tüm hücrelerine kadar hissediyor sevgili dostlar. İnanın. O kadar acı veriyor şu anda bu durum bu kişiye. Ve yanında su kartıyla geldi biliyorsunuz. Şimdi burada da demek istiyor ki, yani bu farkındalığı şeyle, bu acısıyla, bu sorgulamasıyla beraber kişide şu var düşüncelerinde. Acaba yeniden başlatabilir miyim? Bu konuyla alakalı fikirleri var bu kişinin. Yeniden başlatmakla alakalı, duyguları canlandırmakla alakalı sevgili dostlar. Kafasında şekillendirmeye çalışıyor bu durumu kişi. Ama kişi bunu çok istiyor. Yani yeni bir hayata birlikte yeniden başlayabilir miyiz, geçiş yapabilir miyiz diyor. Bunları düşünüyor kişi. Şimdi pişman mı dediğimizde zaten pişmanlığını ilk başta verdi. Kesinlikle pişman ama iyileştirmek istiyor yıldız kartıyla. Telafi etmek istiyor sevgili dostlar kişi. Yeniden başlatma enerjisi çok yüksek burada. Askıda kalan mevzular sizi yarım bıraktı, tamamlanamadığınız bu belirsizlik durumdan çıkarmak, kurtarmak istiyor sizi kişi. Net bir şekilde gelme arzusu var burada sevgili dostlar kişinin. Kişi bundan bahsediyor efendim burada daha çok.
Yani yeniden başlatmak istiyorum, telafi etmek istiyorum diyor. Hem maddi hem manevi bir şekilde size gelmek, kişi buralarda güçlenmek, bundan bahsediyor. Yani sana somut bir şekilde gelmek istiyorum bu sefer. Hem maddi hem manevi. Yeniden başlatmak istiyorum, somut bir şekilde başlatmak istiyorum diyor. Bundan bahsediyor. Peki adım atma durumuna baktığımızda kaos kartı, kader çarkı ve meditasyon kartıyla geldi. Şimdi kişi ne kadar bunu istese de siz bunu istiyor musunuz acaba dedi bize kader çarkıyla. Yani tamamıyla bu kişiden vazgeçmiş olabilirsiniz. Yeniden başlatmayla alakalı. Kiminiz için şöyle sevgili yengeçler, adalet istiyorsunuz. Bana yaptıklarından pişman olsun, ben bunları göreyim bana yeter dediğiniz durum içerisindesiniz kiminiz burada kader çarkıyla. Ama şimdi kimileriniz için de evet, şimdi bu ilişki ya başlayacak ya bitecek sevgili dostlar. Bunun netliği yok. Neden? Şimdi burada evet kader çarkımız var. Yanında meditasyon kartımız var ama kaosla geldi. Şimdi burada inişler çıkışlar, bakın yaşanmışlıklardan dolayı. İşte kiminiz adalet bekliyorsunuz ya. Adalet bekleyenler için bu ilişkinin tamamıyla bitme olasılığı var. Yani bir adım olmayabilir. Çünkü bu da bir adalet kiminiz için, der kader çarkı. Çünkü o kadar çok kaoslar var ki burada. Yaşanmışlıklar var ki. Ama kiminiz için de şu olabilir. Yine kader çarkı söylüyor bunu. Şimdi bu kaoslar kader çarkıyla inişler çıkışlar hala öğrenmesi gereken, yaşanması gereken durumlar var diyor bize burada kader çarkı. Şu anda adım atma yok, bir araya gelme yok kişinin istemesine rağmen. Çünkü bu tek taraflı değil, sizle de alakalı. Sevgili dostlar. Belki siz de bir meditasyondasınız şu anda. Ama kişi tam anlamıyla şu düşüncelerden, şu düşünceleri hepten netleştirdiği zaman evet adım var. Kimileriniz için bu ilişki bitmemiş. Gelme olasılığı var sevgili dostlar burada.
Adım atma potansiyeli var kiminiz için. Ve hiç beklemediğiniz bir anda olabilir dedi burası bize sizin için. Peki açılım bu şekildeydi sevgili yengeçler. Karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Bunu da alalım efendim sizin için. Tam da şu anda an itibariyle. Bakalım sevgili yengeçler. Aramızdaki mesafeler ne zaman son bulacak? Ne zaman konuşacağız? Seni çok özledim hem de çok diyor bakın kişi. Burada sevgili dostlar. Bitirmek istiyor mesafeleri kişi. Bundan bahsediyor. Evet sevgili yengeçler, sizler için de açılımımız bu şekildeydi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Her zaman söylüyorum, net cevaplar bireysel danışmanlıklarda gizli. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun, kolektife şifa olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim.